Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki tane hikaye seslendireceğim. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. Merhaba Pınar Hanım. Kanalınızı uzun zamandır takip ediyorum. İsmim Elif. Ben 55 yaşındayım. Bu yaşıma kadar çok büyük sıkıntılar çektim. Annem 15 sene önce vefat etti. O vefat edene kadar da birlikteydik. Ona ben baktım. Ömrünün son zamanlarını yatağa bağlı olarak geçirdi. Annemin her şeyiyle ben ilgilendim. Babam annemden daha önce vefat etmişti. Başka da hiçbir kardeşim yoktu. Koca dünyada annem ve ben vardık sadece. Evlenmemiştim. Annemi bir an olsun bırakmak istememiştim. Ara sıra bulduğum işlere gidiyordum. Mecburen çalışmak zorundaydım. Bazen temizlik işlerine giderdim, bazen de tarlada çalışırdım. Ama gittiğim işte çok uzun süreli kalamıyordum. Yarım günlük yapıyordum bunu. Çünkü annem evde bana muhtaç bir şekilde bekliyordu. Onun tuvaleti, yemeği, temizliği, her şeyle ilgilenmem gerekiyordu. Yine iyiydi o zamanlar. Ben gidip geleceğim, sen bekle derdim. Beklerim ben, sen işine bak derdi. Ama sonradan iyice hastalandı annem. Bırakıp gidemedim. Ateşler içinde yandı. Çalışamadım o zaman. Elimizdeki 2-3 kuruş da gitti. Bakkaldan ekmek alacak param kalmadı. Gidip yazdırmaya başladım. İdare etmeye çalışıyorduk. Bakkalcı da artık söyleniyordu. Hiç unutmuyorum. Bir akşam yemek yiyecektik. 3 gün öncesinden kalan bir çorba vardı. O kadar az kalmış ki bitmek üzere. Üzerine su koydum, biraz tuz attım, salça attım, tatlansın diye. Onu yiyecektik. Ocağa alıp ısıtıyordum. O anda kapının çaldığını duydum. Annem seslendi içeriden. Kapı çalıyor diye. Gidip baktım. 35-40 yaşlarında bir kadın. Ama o kadar güzel ki. Saçları upuzun, beline kadar geliyor. Simsiyah. Gözleri çok anlamlı ve derin bakıyor. Buyurun kime baktınız dedim. Ben size yemek getirmiştim dedi. Ben sizi ilk kez görüyorum. Tanışmıyoruz da neden bize yemek getirdiniz dedim. Ben de zaten tanışmıyoruz diye. Tanışmak için getirdim dedi. Öyle deyince içeri davet ettim ben de.
Annemle birbirlerine baktılar. Anlamsız uzunca bir bakışmaydı. Sanki birbirlerini tanıyorlarmış gibi. Ama o an orada tanıştılar. 4 çeşit sıcak yemek getirmişti. Allah razı olsun. Yemekleri alıp mutfağa götürdüm. Annemle biraz sohbet ettiler. Annem çok dindar bir kadındır. Ayağa kalkamıyordu ama tesbihi hep elindeydi. Hep zikir çekerdi annem. Haline hep şükrederdi. Ben de öyle tabii. Halimize hep şükrettik. Hiç isyan etmedik. Aç kaldığımız günler de oldu, kuru ekmek yediğimiz günlerde. Ama bir an olsun biz zenginin malına bakıp da imrenmedik. Neyse Allah razı olsun o kadının getirdikleri 4 gün boyunca yetti bize. Ve yemeklerin bittiği gün o kadın yine geldi. Yeniden yemek getirmiş bize. Yine aynı şekilde 4 çeşit farklı yemek. Her geldiğinde annemle uzun uzun konuşurdu kadın. Ama bu kadında bir gariplik hissederdim ben. Gülüşü falan nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum. Bir robot gibi hissederdim. Bir gün yine bize gelmişlerdi. Annemle sohbet ediyorlardı. Ben de onları izliyordum. Annem böyle uzun uzun baktı kadına. Ne diyecek diye ben de ona bakıyordum. Sonra hiç beklemediğim bir şey sordu. Sana bir şey soracağım ama bana doğruyu söyle. Sen insan mısın dedi. Kadın kafasını hayır anlamında sallayıp başını önüne eğdi. Annem ağlamaya başladı. Geldiğin yere selam söyle kızım. Geldiğin yere selam söyle dedi. Ben hiçbir şey anlamamıştım. Biz durumumuzu biraz toparlayana kadar bu kadın bize yemek getirmeye devam etti. Annem onun bir cin olduğunu söyledi. Cin olur mu anne hiç? Cin olsa biz gözümüzle göremeyiz ki dedim. Duymadın mı kızım? Senin de gözünün önünde sordum. İnsan mısın dedim. İnsanım diyebildi mi dedi. Anne Allah aşkına bana da biri insan mısın diye sorsa insanım diye cevap vermek istemem. Zaten bilinir bu dedim. Yok kızım yok. O Allah'ın bir hikmetiydi. Halimizi gören cinler bize yardıma gelmişler. Allah onlardan da razı olsun dedi. Sonra hayatımız bir anda rayına oturmaya başladı. Çok güzel bir iş buldum. Bizim binanın altına bir terzi kadın iş yeri açtı ve eleman arıyoruz diye de yapıştırmış camına. Ben de hemen gidip konuştum. Evde hasta bir annem olduğunu söyledim. O da istediğin gibi rahat rahat çıkıp bakarsın annene. Ben seni sıkıştırmam. İşini bitirdiğin her dakika çık kontrol et anneni dedi. Ben de tam hayal ettiğim gibi bir iş bulabilmiştim. Hem tam zamanlı çalışıp ona göre maaş alacaktım, hem de annem dibimde olacaktı. Çok uzun süre oradaki işime devam ettim. Yıllar geçti. Bir gün işten eve geldim. Baktım annem hareketsiz yatıyor. Elinde hiç bırakmadığı o tesbihi parmağının ucuna takılmış. Havada sallanıyor. Anne dedim, birkaç kez seslendim. Baktım ses soluk çıkmıyor. Annem vefat etmiş. Çok fazla çevremiz, akrabamız yoktu. 4-5 kişilik bir toplulukla annemi defnettik.
Tabii ben çok üzülmüştüm. Ona o kadar alışmışım ki onunla yaşamaya. Eve geldiğimde bomboş geldi ev bana. Duvarların hepsi üzerime geliyordu. Bir ay sonra mezarlığa ziyaretine gittim. Ve gittiğimde gördüm ki mezarının üzeri kırmızı kırmızı güllerle dolu. Bu güllerin hiçbirini ben ekmemiştim. Zaten 4-5 kişi birlikte defnetmiştik. Çok fazla yakınımız yok. O gelen kişiler de çiçekle böcekle uğraşacak tipler değiller. O gülleri görünce çok duygulandım. Yani demem o ki insana Allah sahip çıksın yeter. Kiminin yüzlerce akrabası var, mezarının üstü kurumuş otlarla dolu. Kiminin de böyle 3-4 akrabası var ama mezarının üzeri güllerle dolu. O zaman anneme o kadının cin olamayacağını söylemiştim. Ama aslında ben de anlamıştım. Hatta kapıyı açtığım ilk gün, onunla göz göze geldiğim ilk an onda bir şey olduğunu anlamıştım. Ve asla korkmamıştık. Ne annem korktu ne de ben korktum. Allah orada da bize bir aracı gönderdi. Yüzümüze baktı diyelim. Gelen erkek olsa Hızır bu derdim. Ama kadındı. Hızır aleyhisselam bir tek erkek şeklinde görünür diye düşünüyorum. Benim hikayem bu kadardı Pınar Hanım. İnşallah seslendirirsiniz. Hikayemi sizden dinlemeyi çok isterim. Başarılar diliyorum. Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim. Selamun aleyküm. İsmim Emiray. Ben de hikayemi anlatmak isterim. Daha 7 yaşındaydım. Dedemlerin köyünde kalıyorduk o zamanlar. Evin 3 çocuğuyduk. Abim, ablam ve ben. Bir gün ben de köydeki çocuklarla oturmuş oyun oynuyordum. O zamanlar çocuklar yaptığı şeyleri büyüterek anlatırdı. Çok eğlenirdik. Kimi ejderhaları anlatırdı, kimi rüyalarını. Çocukluk işte. Böyle şeyler anlatıp inanırdık. Sonra ben de bir şey anlatmak istedim. Onlardan altta kalmayacaktım tabii. Çocuk aklımda uydurdum bir şeyler. Onlara cin görüyorum dedim. Ortam bir anda ciddileşti. İnanmazlar diye düşünmüştüm. Ama hiç de öyle olmadı. Öyle dinliyorlardı ki, gözlerini öyle dikmişlerdi ki, sanki dünyanın en maceralı hikayesini anlatıyormuşum gibi. Ben tabii cin nedir doğru düzgün bilmiyordum. Dedemler falan söylüyordu, oradan biliyordum. Neyse uydurdum, bir şeyler anlatmaya başladım. Bu durumda böyle gitti. Sürekli benden onları anlatmamı istiyordu çocuklar. Yine bir şeyler uydurup anlatıyordum. Mesela kulakları çok uzun diyordum. Dudakları çok büyük, saçları dağınık. Sonra bir gün babamla şehre indik. Babamın işi içindi. Beni de gezdirmeye götürdü. Eğer işi düzelirse 2 haftada orada kalacaktık.
Yola koyulduk. 2 saatlik bir yol gidecektik. Erkenden çıkmak lazımdı. Sabahın köründe yola koyulduk. Ben arkada oturuyordum. Babam asla izin vermezdi önde oturmama. Sert biridir babam. Neyse biz babamla yolun yarısına gelmiştik. Arabanın önünü bir köpek kesti. Babam durdu, kornaya bastı. Ama köpek çekilmedi. Babam mecburen indi. Köpeği kovmaya çalıştı. Ama köpek inatla durdu. Babam bir gariplik sezdi. Bacağı kırıktı. Ama kırık bacağının üstüne yatıyor. En garibi de bize başını bile çevirmiyordu. Sürekli diğer yana bakıyordu. Babam yolu değiştirdi. Sonuçta köpeği ezemezdi. Ormanlık gibi mi desem, dağlık bir alan mı desem, çok garip bir yoldan götürdü bizi. Yol dümdüzdü ama araba öyle sallanıyordu ki sanki büyük bir taşın üstüne çıkıp iniyormuşuz gibiydi. Babam daha da yavaşladı. Git git yol bitmiyordu. Sanki birisi kasıtlı bir şekilde yolu uzatıyormuş gibiydi. Neyse biz gideceğimiz yere zor da olsa ulaştık. Bir rahatlama geldi bana şehre ulaşınca. Babamla markete gittik. Bir şeyler alacaktık. Orada gözüm bir anda bir adama ilişti. O da marketteydi. Ama adam bir şey almıyor, sürekli bir şeylerin fiyatını soruyordu. Ve adamın gözü benim üzerimdeydi. Çok bunalmıştım. Sıra bize geldiğinde bir su kapıp çıktık oradan. Suyu içmeye başladım. Tam suyu babama uzatacaktım ki adamı yanımızdan geçerken gördüm. Yine bana bakıyordu. Öyle bakıyordu ki o an ona araba çarpsa umrunda bile olmazdı. Bana odaklanmıştı. Çok korkmuştum. Babama adamdan rahatsız oldum da diyemiyorum. Kavga edecek diye. Yüzümü çevirdim, adama bakmadım. Sonra babamın telefonu çaldı. Babamı işe çağıran kişiler arıyordu. Adres verdiler. Babam adresi aldığı gibi arabaya bindik. Ulaştık oraya. Bir büroydu. Çalışanlar adamın odasını söyledi. Biz adamın odasına çıktık. İçeri girdiğimizde adam bizi güzel karşıladı. Hoş biriydi. Sonra babam bazı belgeler imzaladı. Ben de etrafı inceliyordum. Hiç büro görmemiştim. Fotoğraflar vardı çerçevelerde. Hepsini tek tek incelerken birden gözüm bir fotoğrafa çarptı. O kadar şaşkın bakıyordum ki fotoğrafa. Çünkü fotoğraftaki adam oydu. Markette bana bakan adam. Ama çok farklıydı bu resimde. Gülüyordu. O gülümseme ifadesini görmek bile çok ürkütücüydü. Gülüşü o kadar çirkindi ki gerçekten gülmekten iğrenmiştim. Çocuktum işte, o an düşünemedim. O fotoğrafın bir sahibi olduğu aklıma gelmedi. Adam şaşırdı, babam özür diledi ve bana da çok kızdı. Yaramaz olduğumu söyledi adama. Ama halbuki hiç yaramaz biri değildim. Babam da bilir. Evin en sakin insanıyımdır. Babam da çok şaşırmıştı ama belli etmek istemedi. Ne oldu da kırdım çerçeveyi anlayamadı.
Sonra hiçbir şey olmamış gibi bu adam kimdir dedim. Kırılan çerçevedeki adamı gösterdim. Ama hayret ettim. Çünkü fotoğrafı elime aldığımda adamın fotoğrafı yerine başka bir kızın fotoğrafı vardı. Adam o benim kızım dedi. Gerçekten kendimi çok kötü hissetmiştim. Demek ki hayal görmüşüm dedim kendi kendime. Aradan 2 hafta geçti, köye döndük. 2 hafta boyunca o adamı hiç görmedim. Sonra gece oldu, uyuduk. Ben abimle uyurum. Odamız aynı yerdir. Odamızın penceresi dedemlerin tarlasına bakıyor. Tarlada çok büyük. Ortasında da bir tane korkuluk var. Ben ondan çok korkardım. Korkuluğun diğer yanındaysa dalları kocaman bir çınar ağacı vardı. Bilseniz ne kadar büyük. Gecenin bir yarısı beni uyku tutmadı. Kalkıp sanki o anı bekliyormuşum gibi pencereden dışarı baktım. Ağacın kuru dallarında kargalar vardı. Uçmuyorlardı, kıpırdamıyorlardı bile. Öylece oturmuş odamızı izliyorlardı. Ya da beni. Çok dikkatlice izledim onları. Sonra yanlarına bir başka karga daha uçtu ve hep birlikte uçup gittiler. Hiç böyle bir olaya şahit olmamıştım. Sonra gözüm korkuluğa ilişti. Korkuluğun yerinde o adam duruyordu. O adam benim kabusum olmuştu. Onu hala görüyorum. Belki uydurduğum yalanlar yüzünden cinler bana musallat olmuştur. Belki de sadece hayal görüyorumdur. Yayınlarsanız çok sevinirim. Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç namah, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç namah.